Tesla bu işin zirvesindeki otomobil. T10X'in döndüğü açıda Tesla dönemedim yani. Togg'un da referans aldığı araç Tesla. Şimdi ne olacak? Millet versiyon 2'nin en fullünü 3.2 milyona almayacak. Selamlar. Togg'da Obsidiyen versiyonu çıktı. 4x4 320 kW'lık motor gücüne sahip. 218 beygirdi normal T10X. Benim yeni aldığım, kullandığımız şu anda 436 beygir 4x4 ve şu aydınlatmaları hiç sevmiyordum mesela. 3D'de gördüm, biraz değiştirmişler. Çok dandik bu aydınlatma lambaları vesaire. Sanırım 2.0 sürümüyle gelecek ve full paket yapmışlar. Obsidiyen demişler adına da. T10X'in Obsidiyen versiyonu. Ben beğendim açıkçası. Hani çok mantıklı olmuş. Şimdi ne olacak? Millet versiyon 2'nin en fullünü 3.2 milyona almayacak. 33 bin lira daha koyacak bunun üzerine aşağı yukarı. Obsidiyen modelini alacak. Ama şunu unutmayın, bunun da vergisel problemi olacaktır. Yani vergisel problem dediğimiz 14 bin lira yıllık vergisi biliyorsunuz. 160 kW ve altı araçların TOGG'a göre belirlenmiş bir vergi dilimi bu. Fakat bu 320 olduğu için yaklaşık 54 bin liralık bir vergisi olacak yıllık. Ama keyfine değer bence. Lastikleri çok merak ediyorum. Bence Continental falan kullanmış olacaklardır. Hani T10F'te versiyon 2'lerin lastikleri Lassa değil biliyorsunuz. Bence bunda da lastik markasını değiştirmiş olacaklardır. Çünkü Lassa ile bu kadar güç olmaz yani. Lassa yani bu gücü kaldıracak bir lastik kapasitesine sahip değil. Ben çok mantıklı bir seçenek olarak görüyorum şu anda. Özellikle kredi koşulları, tüzel kişiliklere 1 milyon 750 bin lira kredi çok mantıklı. 1,5 milyon verip sonrasında taksit taksit ödeyeceksin ama 320 kW'lık yani 436 beygirlik bir arabaya bineceksin. Hani benim olmasa alırdım açıkçası. Daha bir de yeni bir Tesla aldık biliyorsunuz. Ben komple evin içindeki içten yanmaları bitirdik. İkinci arabamız da istiyordum, deneyimlemek de istiyordum. Aynı zamanda deneyimlerimi de sizlerle paylaşmak istiyordum. Bu yüzden Tesla aldım bir tane de. Ama T10X'in konforu farklı. Farklı durumlar tecrübe ediyorum. Mesela bir hafta Tesla kullandım, sonra T10X'e geçtim. Sonra bir daha Tesla kullandım. Tesla'nın kötü yanları var. Ben direksiyon açısının dar olması hiç hoşuma gitmemişti ama bir taraftan ilk aldığımda diyordum ki yani ne olabilir ki? Ne sorun yaşayabilirim ki diye düşünüyordum.
Ama sorunu yaşadım. Günlük rutinlerimiz değişmiyor. Ben yıllardır kullandığım otoparktan çıkarken birkaç manevra yaptım. Hiç düşünmüyordum. Sürttüm arabanın tamponunun ön tarafına. Yani sürekli çıktım yer ama dönmedi. Direksiyon açısı dar. Bunu da hani konuştum, biraz araştırdım. Bu otonom sürüş, otopilotla ilgili biraz dar yapmaları gerekiyormuş. Bu güvenlik nedeniyle o açı mesafeleri zorluyormuş. Çünkü biliyorsun arabayı çağırıyorsun, geliyor, gidiyor vesaire. Böyle bir opsiyon var araçta. Düzgün çalışmıyor Türkiye koşullarında. Doğru, evet. Ama zamanla en azından bunun altyapısını hazırlamışlar. Zamanla bu opsiyonlar eklenecektir arabaya diye düşünüyorum. Maalesef bir nazarlık aldık daha bismillah ilk haftadan arabayı, yeni arabama üzüldüm. Sürtmesek iyi olurdu. Onun haricinde hakikaten Tesla'nın mesela trim sesi muhabbeti hep duyuyordum. Düzelttiler falan diye bir muhabbet de dönmüştü. Trim sesi benim araçta da başladı ufak ufak. Ses sistemi güzel. Trim sesi duymaya başladım. Onu da biraz daha artarsa bir talepte bulunurum. Dikkatimi çeken noktalar hani direksiyonu biraz sert T10X'e göre. T10X'in yumuşak bir direksiyonu var. T10X'in koltuğu nasıl diyeyim? Eski arabalarda sedir koltuklar vardır ya yumuşak. Bu da onun gibi rahat bir, konforlu bir koltuğu var T10X'in. Ama Tesla'nın biraz sert bir koltuğu var. Fakat ya bu şunun gibi, hani Audi'lerde de bilirsiniz hani S-Line paketler vardır, S3 ile A3 vardır. S'lerin her şeyi farklıdır. Aslında biraz da o mantık bir ürün olmuş. Yani öyle bir kıyaslama yapılabilir ama aslında aynı klasmanda iki araba değil. Yani bugün Renault'un da, Mercedes'in de, Chery'nin de, bilmem SsangYong'un da, Mini Countryman var bir tarafta, yani dünya kadar elektrikli otomobil var. Yani niye hani Tesla'yla Togg? Tesla bu işin zirvesindeki otomobil değil mi dostlar? Yani bu işe ilk başlayan marka. Tesla bu işin zirvesinde. Haliyle biz zirvesindeki arabayla kıyaslayacağız Togg'u. Ne mutlu ki kıyaslanabilecek bir arabamız var. Zaten Togg'un da referans aldığı araç Tesla. Şimdi fark ediyorum. Yani Togg'da premium paket var, Tesla'da da premium bağlantı var. Böyle parti parti Tesla'nın gittiği yollarda hani ADA satılmaya başladı biliyorsunuz Togg'da. Aslında otonom sürüş Tesla'daki. Yani birçok noktaya bakıyorum. Hatta Tesla'nın kapı kulpunun açılma şekli T10F'de uyarlanmış, uygulanmış. Yani Togg'un referans aldığı araç Tesla arkadaş. Bu bir gerçek yani. Kim ne derse desin. Dijital anahtarı yaklaşınca kapatması bilmem gibi gibi referansı orası. Doğru bir referans zaten. Neyi referans alabilirsin ki? Çok mantıklı. Şu anda videomuzun konusu aslında Obsidiyen modeliydi. Arada da biraz Tesla'da bahsettik. Ben çok merak ettim açıkçası. Güçlü arabaları çok seviyorum, beğeniyorum. Tesla'nın gaz tepkimesi bu arada çok iyi. Yani hiç o araba 216 beygir gibi gitmiyor. Obsidiyen elime geçerse kullanacağım.
Ama işte o öyle araba da test edilecek bir araba da değil arkadaşım. Yani 436 beygir. Ancak ben alayım ki kafam rahat kullanayım. Ne oldu? Tesla'yı aldık, daha kaç gün oldu? Birinci haftadan tamponunu sürttük. İşte alışıyoruz, günlük rutinlerimiz yani Togg'un açıkça sürekli gittim ya, Tesla dönemedim ve ya döner ya dedim. Niyeyse diğer arabalardan farklı olarak direksiyon açısı biraz darmış. Maalesef böyle bir nazarlık almış olduk. Onun haricinde de iyi yani, dedim ya, birçok dostumuz soruyor T10X'i ne yaptın, T10X'i ne yaptın? Duruyor dostum, bak T10X'teyim şu anda. T10X'te duruyor yani. T10X'in tadı da farklı yani. Ha, aptallıkları var tabii ki. Ekranı açılmıyor, yine donuyor. Welcome sabah Okan dedi. Şey bilen var mıdır acaba? Benim yapmıyor. Eşim de bunu kullanıyor. Eşimi görünce tanıyor. Benim koltuk ayarlarımı ama yerine getirmiyor. Kendim manuel alıyorum koltuk ayarlarını. Bu ayarım kaçtı. İlk bindiğim Togg'da mesela güzel çalışıyordu ama bunda çalışmıyor. Acaba profil tekrar silip mi yüklemem gerekiyor? Bilen varsa paylaşırsa sevinirim. Ben elimle ayarlıyorum. Ya gibi gibi işte dijital böyle hatalar maalesef hala devam ediyor bu arabada. Bazen klimamız açılmayabiliyor. Enerji sistem arızası almıyorum. Al şimdi bak, ben mi yaptım yani? Bak şurada kamera hatası var. Alt tarafta çarpışma uyarı hatası var. Şurada bir şey var. Ya bunları ben yapmıyorum işte. Ama alıştık biz yani bunlara. Hani takılmıyorum artık. Hele Tesla'dan sonra bir acayip geldi. Bir de Tesla'da biliyorsunuz anahtar yok. Telefonu cebindeyse o bir anahtar görevi görüyor. <laughs> Togg'a binince geçen gün ofise girdim, çıktım. Ulan diyorum anahtarı nerede bunun? Tahmin ettim, arabanın içinde unutmuşum. 3 saat arabanın içinde anahtarla beklemiş Togg. Alışkanlıklar da kolay kolay bırakılmıyor yani. Neyse dostlar, Obsidiyen hakkında siz ne diyorsunuz? Sizin de yorumlarınızı merak ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşürüz. Beğenin, abone olun. Benim motivasyonumu arttırıyor bu konularda. Haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Hoşça kalın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.